düştüğü zaman, heyecandan kalbim güm güm atıyor. Gül Nebi aklıma düştüğü zaman, kınamayın beni ne olur canlar. Bu sevdaya düşenler beni anlar. Bu sevdaya düşenler beni anlar. Yol ver dağlar, yol ver, yol ver gideyim. Efendime gidip selam vereyim. Yol ver dağlar, yol ver, yol ver gideyim. Gül Ahmet'e gidip içim dökeyim. Yol ver dağlar, yol ver, yol ver gideyim. Efendime gidip selam vereyim. Yol ver dağlar, yol ver, yol ver gideyim. Gül Ahmet'e gidip içim dökeyim. Tarifi yoktur bu aşkın tarifi, çekmeyen bilmez ki bu sevdayı. Tarifi yoktur bu aşkın tarifi, anlatamam içimdeki yangını. Mevlam olur bizi ayrı bırakma, Gül Ahmetsiz dünya bize kapkara. Gül Ahmetsiz dünya bize kapkara. Yol ver dağlar, yol ver, yol ver gideyim. Efendime gidip selam vereyim. Yol ver dağlar yol ver, yol ver gideyim. Gül Ahmet'e gidip içim dökeyim. Yol ver dağlar yol ver, yol ver gideyim. Efendime gidip selam vereyim. Yol ver dağlar yol ver, yol ver gideyim. Gül Ahmet'e gidip içim dökeyim. Gel der mi bilmem ki bu garip kula, öyle hasretim ki ben Resulullah'a. Gel der mi bilmem ki bu garip kula, anam babam feda senin yoluna. Bizi de kat n'olur şefaatine, kurbanın olalım senin güllebi, kurbanın olalım senin güllebi. Yol ver dağlar yol ver, yol ver gideyim. Efendime gidip selam vereyim. Yol ver dağlar yol ver, yol ver gideyim. Gül Ahmet'e gidip içim dökeyim. Yol ver dağlar yol ver, yol ver gideyim. Efendime gidip selam vereyim. Yol ver dağlar yol ver, yol ver gideyim. Gül Ahmet'e gidip içim dökeyim.
Ya Rabbi bu mübarek cuma gününde yine biz geldik, duaların makbul oldu. Şu mübarek saatte, şu mübarek günde Ya Rabbi huzuruna geldik Ya Rab. Ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük Ya Rabbi. Ellerimiz boş, kalplerimiz kirli, yüzlerimiz kirli. Ya Rabbi senin huzuruna geldik. Senden başka gidecek yerimiz yok Ya Rab, sana geldik Ya Rabbi. Ne olur günahlarımızı affı mağfiret eyle Ya Rabbi. Bilerek ya da bilmeyerek yapmış olduğumuz günahları affeyle Ya Rabbi. Ya Rabbi okunmuş olan Kur'an hatimlerini, Ya Rabbi okunmuş olan Yasinleri ve vesaire sureleri, tesbihatları, zikirleri, salavat-ı şerifeleri Ya Rabbi ne okunmuş ise Ya Rabbi kardeşlerimiz tarafından, bizler tarafından senin rızan için okunmuş olanları Ya Rabbi Meleklerine tamamlatıp öyle dergah-ı izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i kainat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz şerif ruhu mübareklerine hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Adem atamızdan, Adem aleyhisselamdan Efendimiz aleyhisselatu vesselama kadar gelmiş geçmiş ne kadar peygamberi izam ve Resulü fiham aleyhim selavatül mennan efendilerimiz var ise onların da ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi erlerden, evliyalardan, şehitlerden, şühedalardan, ashab-ı kiramdan şu dini mübin İslam'a hizmet etmiş ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere ulaşmasına sebep olmuş, bizlere bir harf dahi öğreten üstadlarımızın da ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kimsesi kalmamış mübarek gün ve geceleri beklemiş, bana da bir Fatiha okuyacak yok mu diye inim inim inleşen, garip garip bekleşen Müslüman din kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, hissedar eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi. Kabrinde ya Rabbi kabir azabı çeken kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimizin de ruhlarına hediye eyledik ya Rabbi. Sen kurtar onları ya Rabbi. Kabrin azamatinden ya Rabbi, kabri, kabrin azabından, kabrin dehşetinden, mahşerin dehşetinden ya Rabbi, sorgu sualin dehşetinden sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu an ellerini açmış dualarımıza amin diyen kardeşlerimizin, ahirete irtihal etmiş olan sevdiklerinin de ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi, kabul eyle ya Rabbi, taksiratlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kabir azabından, kıyamet azabından, mahşerin azabından, sorgu sualin azabından, cehennemin azabından muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şakî kullarından yazılmış iseler ya Rabbi, said kul olmaya tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi taksiratlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu an ellerini açmış, gönüllerini sana açmış, amin diyen kullarının, amin diyen kardeşlerimizin ya Rabbi, kalplerinde bulunan hayır muratlara ilhak eyle, hayır muratlara nail eyle ya Rabbi. Hayır Hayırlısını ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi geride kalanların ömürlerini imanlı, İslamlı, Kur'anlı, aleyhissalatu vesselam Efendimizin ahlakıyla ahlaklandırılacak bir yaşam ver ya Rabbi. Ömürlerini hayırlı, bereketli, müjdat eyle ya Rabbi. Ya Rabbi rızıklarını bol, ticaretlerini bereketli, hayırlı, helalinden merzuk, haramından beri eyle ya Rabbi. Ya Rabbi kalplerinde bulunan hayır muratlara nail eyle ya Rabbi. Ya Rabbi mübarek bu cuma gününde ya Rab, ellerimizi açtık, boyunlarımızı büktük. Ya Erhamer Rahimin ve ya Ekremel Ekremin diyoruz ya Rab. Senden başka gidecek kapımız yok. Ud'uni estecib lekum buyuruyorsun. Bana dua edin, ben de duanızı kabul edeyim buyurdun ya Rab. Sizin duanız olmasa size ne ehemmiyet veririm dedin ya Rab. Duamızla geldik bugün ya Rab. Başka gidecek kapımız yok ya Rab. Ya Rab dostumuz sensin ya Rab, Halık'ımız sensin, Razık'ımız sensin ya Rabbi. Bizi bugün elleri boş verme ya Rab. Ya Rabbi yalnızların en yakını sensin. Ya Rabbi tek başına kalanların dostu sensin. Çaresiz kalanların yardımcısı sensin. Fakirlerin sonsuz serveti ya Rabbi sensin. Zayıfların kuvveti, gariplerin şikayet merci sensin. Huzuruna geldik ya Rab, bugün gidecek başka kapımız yok. Senden istiyoruz ya Rab, ne olur bugün ellerimizi boş çevirme ya Rab. Ya Rabbi ihdine sıratel müstakim ya Rab. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakim üzerine sabit kıl ya Rab. Ya Rabbi iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi biz ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım talep ederiz. Dilimizle ikrar ediyoruz, gönlümüzle tasdik ediyoruz Ya Rab. Ya Rab bizi bugün kapından boş çevirme Ya Rab. Ya Rab bugün bu göz yüzlerimizi, bugün bu ellerimizi geri kara çevirme Ya Rab. Ya Rab ne olur affedilmiş, mağfur olmuş, affedilmiş kullar zümresine ilhak eyle Ya Rab. Ya Rab bugün gönüllerinde hayır muratları olan kardeşlerimize de hayır muratlarını ihsan eyle Ya Rab. Ya Rab benim de şu hacetim var, benim de şu isteğim var, bana da bir dua edecek yok mu diye garip garip inleşen dünyanın dört bir yanındaki mazlum Müslüman kardeşlerimizin de Ya Rabbi dualarını kabul ve makbul eyle Ya Rab. Ya Rabbi okunmuş olan Kur'an hürmetine, Ya Rabbi çekilmiş olan zikirler hürmetine, Esma-ül Hüsna'da geçen isimler hürmetine, Aleyhisselatu vesselam Efendimizin Ya Rabbi hürmetine, Ya Rabbi duaları kimin hürmetine kabul ediyorsan bugün onu aracı eyledik, vesile eyledik, dualarımızı makbul eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi Kur'an hürmetine Ya Rabbi dünyanın dört bir yanında zulme maruz kalmış olan Müslüman kardeşlerimizi sen yardım eyle Ya Rab, zalimin zulmünden sen kurtar Ya Rab. Ya Rabbi vatanımızı, milletimizi görünen görünmeyen, bilinen bilinmeyen maddi manevi afetlerden, musibetlerden, hastalıklardan, düşmanların şerlerinden, dahili ve harici düşmanların şerrinden sen muhafaza eyle Ya Rab. Ya Rab güvenlik güçlerimizi, askerlerimizi, polislerimizi Ya Rab teröristlerden ve terör belasından, anarşistlerden Ya Rabbi seni tanımayanlardan, Kur'an'ı tanımayanlardan, Hazreti Peygamber'i hiçe sayanların şerrinden sen muhafaza eyle Ya Rab. Ya Rabbi şehitlerimize Ya Rabbi rahmetinle muamele eyle. Makamlarını âli mekanlarını cennet eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi gözü yaşlı geride şehit ailesi kalan şehit ailelerine de Ya Rabbi sabrı cemiller ihsan eyle Ya Rab. Ya Rabbi ezanımızı dindirtme. Ya Rabbi bayrağımızı indirtme. Şu cennet yurdumuzu ciğeri beş para etmez düşmana öldürtme Ya Rab. Ya Rabbi bugün ellerimizi açtık Ya Rab.
Ya Rabbi sana layık kul olamadık, itiraf ediyoruz. Ya Rabbi senin istediğin şekilde kul olmayı beceremedik ama ne yapalım Ya Rab? Annesinden dayak yiyen bir evlat gibi yine anneye sığınır gibi sana sığındık Ya Rab. Belki layık değiliz, belki yüzümüz yok, belki hakkımız bile değil Ya Rab. Ancak senden başka yolumuz yok. Sen